Değerli öğrenciler merhaba. Elimizde üçgenlerden bir soru var. Sorumuza bakalım. A B C üçgeninde G ağırlık merkezidir. D E D C'ye eşittir. Burada göstermiş zaten. D A C kırkmış. E B C de yirmi beşmiş. E B C yirmi beş. Bunların hepsini göstermiş. Alfa kaçtır diyor. Şimdi baktığım zaman şu diğer bilgiler var ama ağırlık merkezi bilgisini kullanmamışım. Ağırlık merkezi neydi? Kenar ortayların kesişim noktasıydı. E kenar ortayların kesişim noktasıysa dolayısıyla şu bir kenar ortaydır diyebilir miyim? O zaman burası çift dikse burası da çift dik. Burayı yerleştirdim. Şimdi devam ediyorum. Şurada bir ikizkenar üçgen var. B D E üçgeni. İkizkenar gördüğünüz üzere. Yerleştirelim. Burası yirmi beş ise B açısı, E açısı da yirmi beştir. Yerleştirdim. Devam ediyorum. Ben ne biliyorum? Bir üçgende iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açının ölçüsüne eşittir. Yani yirmi beş ile yirmi beş topladım. elli. Burası elliymiş. Yerleştirelim. Yerleştirdim. Daha sonra şuradaki üçgene bakıyorum. Baktım. Üçgenin iç açıları toplamı kaç derece? yüz seksen derece. Çıkarttım elliyi. yüz otuz kaldı. altmış beş, altmış beş bölüştüler. Hemen yazıyorum. altmış beş, altmış beş. Şimdi şu üçgene bakıyorum son olarak. A D E üçgeninde iki iç açının toplamı yani alfa artı kırk, alfa artı kırk derece eşitmiş. Dış açım ne? altmış beş. iki iç açımın toplamı kendisine komşu olmayan dış açının ölçüsüne eşittir. Bu da altmış beşmiş. Buradan da alfam kaç geldi? yirmi beş geldi. Cevabım C seçeneği.